Merhaba arkadaşlar. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu <clears throat> Kontrol Otomasyon Teknolojisi Nesnelerin İnterneti dersi için altıncı ödevi yapacağım. Bu ödevde e, L C D kristal ekranı e, WEMOS kartına bağlayacağız. Bunu şöyle şuradan göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz L C D ekran WEMOS kartı. Bunların bağlantısını yapacağız. Öncelikli olarak L C D ekranda şurada gözüken, e, şöyle gözükebiliyor mu? Gözüküyor herhalde. Evet. E, S C L ve S D L, S D A uçları, haberleşme uçları olacak. Onları kartın üstündeki yerlerine bağlantısını yapıyoruz. Burada hangi rengi bağladığımıza bakıyoruz. S C L siyah olan. S C L'yi siyah olan yere takıyoruz. S D A'ya da beyazı takacağız. Şu anda WEMOS kartının haberleşmesini bağlamış olduk. Ee, daha sonrasında board'umuza beş volt vermemiz gerekiyor. Karttan sabit bir beş volt alıyorum. Bunu kırmızı kablo ile alıyorum beş voltu. Şuradan müsait bir yerden de ona G N D'sinin şasisini alıyorum. Şu an almış olduk. Ee, buradan aldığımız beş voltu da getirip L C D ekranımıza bağlayacağız. Bunun beş voltunu hangi renge almışız? Bakalım. Evet, beş voltumuz turuncu olan uçmuş. Turuncuyu kırmızıya bağlayacağız. Bu hat dikey çalıştığı için. Yanına da G N D'sini bağlamış olacağız. Şöyle bağlantısını yapmış olduk. Şimdi bilgisayardan port üzerinden bağlantısını yapıyorum. Bu portta daha öncesinde bağlantısını yaptığımız C H üç yüz kırk sürücüsüyle bilgisayara tanıtmıştık. Ben de yedinci port olarak çalışıyor. Aynı zamanda da Arduino I D E E S P seksen iki altmış altı Wi-Fi entegresinin tanıtımını yapmıştık. Şimdi buraya enerji verelim. İlk hafızada ben daha önce çalışma yapmıştım. Şöyle enerjiyi verelim. Umarım gözüküyordur. Bağlantımızı yapıyoruz. Evet. Ekranda gözüküyordur umarım. Şöyle kaldırayım, yaklaştırayım birazcık. Netleştirebilecek miyim? Şu an kristal ekranımıza mesaj geldi. Oradan ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama Şimdi burada e, artık programlama kısmı kaldı. Şu an ekranda Selamun Aleyküm yazıyor. Bunu hatta şuradan e, size göstermek istiyorum ama şöyle bakıyorsunuz. Bunu göstermek için küçük bir şey yapayım ben. E, düzeltme yapayım kamerada. Evet, e, kameraya gayet yakın tutmak gerekiyormuş. Şöyle görünebileceğini umuyorum. Bir netleştirsin. Evet. Şu anda göründü. Bundan sonra e, şöyle yapacağız. Artık yazılım kısmına geçiyoruz. Yazılım kısmında da şimdi buraya yazdığımız şey e, selamun aleykümdü. Bunu şöyle çoğaltma ihtimalimiz var. Aşağıya geçiyoruz. Burada e, şuraya hemen yazalım. Şuraya yorum yap diyelim. Bu set cursor e, şey yapıyor. Şu ekranın üstündeki satır ve sütunlarda bu satırı seçiyor. Sıfır olan şurası. Şuradan tarif edeyim. Sıfır satırı seçiyor. Bir de e, sütunu seçiyor. Sütun yanı sıfırdan başlıyor. on altı tane karakter var. Ee, şuradan hemen yorum yap diyelim. Ha, düzeltelim. Pardon. Buradan hiç yapmayayım. Yorumu kaldır. Şöyle. Satır ve sütun seçimi dedik. Burada şöyle düzeltme yapalım. Sıfır satır. Şurada bir de sütun seçimi. Şimdi Esselamu Aleyküm yazdırdık. Bunun şöyle alıyoruz. Kopyasını aşağıya geçiriyoruz. Ee, burada öncelikli olarak şuradan bir satır seçimi yapalım. E, bu arada L C D kristalin buraya tanıtımını gösterecektik. Onu unuttum. Onu şuradan hemen göstereyim. Ee, I iki L C D kütüphanesi. Bunun kütüphanesini eklememiz gerekiyor. Bu kütüphaneyi alıyoruz.
Düzeltme yapalım. Burada satıcıymış bu. Bunu geçelim. Buradan tekrar A iki A iki S L C D Arduino kütüphanesi. Evet, bu kütüphaneye geldikten sonra şuradan zip olarak bunu indiriyoruz. Ee, ben daha önce indirdiğim için elimde mevcut. Şurada gördüğünüz kaydet dedik ilgili dosyaya. Kaydettikten sonra Arduino I D E'yi açıyoruz. I D E'den taslağa geliyoruz. Buradan library ekle dediğimizde zip kitaplığı ekle diyorum. Zip kitaplığı ekleden ilgili dosyaya geldiğimde ben de şurada ilgili dosya İOT dersinin içinde. Şuradan üzerine tıklayıp aç dediğimizde otomatik olarak kütüphane eklenmiş oluyor. Kütüphane eklendikten sonra şöyle yapalım. Araçlardan şöyle şu C O M yedi bizim C H üç yüz kırkta bağlantılı olduğumuz port. Burası E S P seksen iki altmış altıyı tanıttığımız yer. Şimdi şöyle yaptık. Ön programımızı burada değil, pardon. Şey dedik. Örnekler dedik. O yükle kütüphaneyi yükledikten sonra ah, örnekler. Mouse'un azizini arıyoruz. Yani alt tarafı şu uyumsuz dedi, bu şey geliyor. E, ikon geliyor. Buradan işte seçim yapıp Esselamu Aleyküm diye yazdığımız şeyi değiştirebiliyorum. Bunu Hello World olarak da yazdırabiliriz. Buraya yazdır dediğimizde nerede bizim Hello World'ümüz? Hello World şurada. Şöyle yaptık. Şimdi bu ödevin içeriğinde ben şurayı değiştiriyorum. Kırıkkale M O yaptık orayı. Cursor taşımasını yapıyorum.
Şu anda biraz acele ediyoruz video çok uzamasın diye. Şuradan cursor taşımasını yapıyorum. Evet. E, Kırıkkale Meslek Yüksekokulu dedik. Sıfırın üçünden bunu birin birine alayım. Sıfırın üçüne yetişmeyecek zaten. Sıfırın sıfırından başlasın. Sıfır satırdı. Bu sıfırda sütun. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu yazdık. Bir aşağı indik. Şurayı ben şöyle kopyalayayım. Evet. Bu sefer sıfırda değil, birin sıfırına geçiş yapıyorum. Bir alt satıra inmiş olduk. Ee, buraya da bölümü yazalım. Boşluk bırakmadan. Tekrar alıyorum. Tekrar kopyalıyorum. Bir sıfıra inmiştik. Şuraya bir tane L C D clear ekleyelim. Hmm, L C D clear'ımızı da ekledik. Tamam. Şimdi kontrol otomasyon, şurayı da İOT ödev altı dedik. Bunu da sıfırın sıfırın dördünden başlatalım. Yetmez. Biraz şey olur. ikiden başlatalım. Şuna gerek kalmıyor. Evet, bir yüklememizi yapalım. Denemeye bakalım. Bir hatamız oldu mu? Şu anda ekranda ekranı gösteremiyorum. Neden böyle oldu? Şurada hatalarımız var. Önce onları düzeltelim. Hataları düzeltip hemen devam edeceğim.
Şimdi yeni programın yüklemesini gönderdim. Yalnız bu arada kablo sürekli temassızlık yapıyor. Yükleme esnasında kesildiği için tekrar derleme yapalım. Şuradan da ekranı göstermem gerekiyor. Şöyle. Tekrar yükleme yaptırıyorum. Bununla işimiz yoktu. Yükleme başlamadı. Bekliyoruz. Problem ne? Onu bir göreyim. Evet, şu anda yükleme geldi. Şuradan da gözüküyor mu? Evet. İOT ödev demişiz ama İOT ödev altı diyecektik buraya. İOT ödevi altı. Şuradaki eksiklere de hemen bakayım. Düzeltme yapıp kayda devam edeceğim. Evet, programda istediğim düzeltmeyi yaptım. Şimdi şöyle yapalım. Şurada kaydımız devam ediyor mu? Emin olalım. Evet. Şu an için e, yüklemeyi tekrar gerçekleştiriyorum. Bu yükleme de şurada ekrandan görünsün. Şurada.
Yükleme devam ediyor. COM yedi portu üzerinden başladı yüklemesi. Hızlı bir şekilde devam ediyor. Evet, güncelleme geldi. Evet, bunu bu şekilde yaptık. L C D'mizi çalıştırmış olduk. Şimdi e, bunun devamında şöyle bir ödev vardı. E, buraya Blink uygulamasını entegre edip seri port üzerinden çalışmasını istemiştik. Şimdi Blink uygulamasını şöyle kopyalayıp bu programın içine entegre ediyorum. Şununla şu anda işimiz yok. Şu programın içinde setup'a şuradan şu anda setup'a bir tane L E D built-in olarak e, D dokuzda WEMOS kartındaki çıkışa sinyal göndermiş olduk. Burada loop'umuz boşta. Loop'umuzu e, loop'ta da sürekli döngü tekrarı yapma görevi var. Setup'ta sabit görevler. Şimdi loop'un içine de şuradan süslü parantezin içinde e, seri port üzerinden şu e, şurada gözüken mouse gözüküyordur umarım. Seri port üzerinden bunun çalışıp çalışmadığını harici bir kaynaktan kontrol etmemizi sağlayacak bu. Tekrar bunun yüklemesini yapıyorum. Video ister istemez uzun oluyor. Burada e, olası problemler çıkabiliyor. Sıfırdan yapmaya çalışıyoruz özellikle. on dakikada bitiririm diye düşünüyorum ama şu an yirminci dakikalara geldi herhalde. on sekiz. Evet, yükleme başladı. Ekranda görüldüğü üzere yükleme yapılıyor. Güncelleme geldi. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu. Ve aynı zamanda farkındaysanız şurada L E D yanıp sönmeye başladı. Gözüküyordur umarım. Şöyle kontrol edeyim ben de.
Evet, şu led, gördüğümüz led yanıp sönmeye başladı. Bunun sinyali de şu şekilde e, seri porttan alacağız. Cihaz çalıştı ve kapandı. Çalıştı, kapandı. Bu da harici bir kaynak üzerinden uzaktan kontrol yapmış olduğumuzu belirtiyor. Serial pin ile göndermiş oluyoruz. E, bir saniye bekletme yaptık. L E D aktif, L E D kapalı. Teşekkürler.